Güneş enerjisinin sunduğu birçok fayda vardır. Fosil yakıtların aksine elektrik üretimi sırasında sera gazı emisyonu yapmaz. Sistemin kurulumundan sonra elektrik faturası maliyetlerinde önemli ölçüde azalma görülür. Güneş enerjisi sistemleri genellikle az bakım gerektirir. Kendi elektriğinizi üreterek dışa bağımlılığı azaltır. Şebekeye ulaşımın zor olduğu yerlerde bile elektrik temini sağlar. Ancak unutmayın, hiçbir mucize bedelsiz değildir. Güneş enerjisi temiz olabilir ancak panellerin üretimi için devasa fabrikalar kurulur. Ve evet, güneş paneli üretilirken de bir miktar karbon ayak izi oluşur ve hava kirletilir. Panelleri üretmek için harcanan enerjiyi telafi edene kadar çevreye bir miktar maliyeti vardır. Ama merak etmeyin, bir ile dört yıl arasında karbon ayak iziniz nötrler. Bir güneş panelinin ortalama kullanım ömrünün ise genellikle yirmi ile otuz yıl arasında olduğunu göz önüne aldığımızda panel ömrünün geri kalan kısmını, yani yaklaşık yirmi altı yılını fosil yakıt emisyonu olmadan temiz enerji üretmeye devam eder. Bu durum güneş enerjisinin üretim sürecindeki maliyetine rağmen uzun vadede net bir çevre dostu teknoloji olduğunu kanıtlar. Diğer zorluklar ise malum. Yüksek ilk yatırım maliyeti, gece bu enerjiden faydalanamıyor oluşumuz veya depolama sorunları gibi gibi.